Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda çok güzel bir oyuncu monitörünü inceliyor olacağım. Deneyimlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Öncelikle büyük televizyonlarda konsol oynayan, konsol oyuncularının büyük T V'lerde oyun oynayan konsol oyuncuların için çok ideal bir oyuncu monitörüyle karşınızdayım. Philips Gaming Monitör Momentum beş bin serisi. E, bu monitörümüz dört K'da yüz kırk dört hertz verebiliyor. H D M I iki nokta bir portuna sahip iki adet. Oyun konsollarında dört K'da yüz yirmi hertz, iki K'da yüz yirmi hertz, bin seksende yüz yirmi hertz uyumlu. Ayrıca gerçek dört K bir panel. Taşıdığı özellikler gerçekten son derece iyi. Açıklama kısmına bununla ilgili bir link bırakacağım. Oradan teknik detaylarına daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu monitörün ekran büyüklüğü tam olarak otuz iki inç. Aslına bakarsanız büyük T V'lerde konsol oynayan, e, kullanıcıların en büyük şikayeti, yani küçük monitörde ben oynayamam, yirmi dört inç, yirmi yedi inç bana çok küçük gelir, yapamam, büyük televizyonda oynarım noktasında, e, rekabetçi oyunlarda aslında biraz geride kalıyorlar. E, büyük T V'de oynamanın tepki sürelerinde ve ekrandaki görüntüyü görme anlarıyla ilgili gecikmeler yaşıyorlar. O yüzden bu monitörü şu noktada, e, o kitleye çok fazlasıyla tavsiye edeceğim. otuz iki inç oyuncu monitörü gerçekten oynanabilecek seviyede bu monitör sayesinde. Çünkü bu monitöre gerçekten bütün özellikleri koymuşlar. Yani PlayStation beşin veya Xbox'ın tüm özellikleri uyumlu. Neredeyse çok başarılı bir monitörle karşınızdayız. E, monitörümüzde bir milisaniye tepkime süresi var otuz iki inç olmasına rağmen ve G T G değeri bir M S. Görüntünün ekrana gelme değeri bir M S ve M P R T değeri de bir M S. Yani hareket bulanıklığı da bir M S. otuz iki inç bir panel, bir milisaniye G T G, bir milisaniye M P R T var. V R R var. PlayStation beş ve Xbox'a FreeSync uyumlu, yüzde yüz uyumlu, direkt aktif edebiliyorsunuz. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Ayrıca düşük giriş gecikmesi modunu bile aktif edebiliyorsunuz. Bu özelliği de koymuşlar. Tamamen konsol oyuncularını düşünerek Philips bu seriyi üretmiş ve tekrardan dile getirmek gerekirse otuz iki inç gibi büyük bir, e, panelde oyun oynamak isteyenler için gerçekten çok ideal ve çok büyük televizyon kullananlara yapmayın artık. Monitöre geçin, performansınız, oyun deneyimleriniz daha iyi bir noktaya gelecek. Bu noktada da otuz iki inçte bu modeli düşünebilirsiniz. İncelememe dikkat edebilirsiniz. Gerçekten kaliteli olduğunu söyleyeceğim sizlere. Ee, özellikle Display H D R dört yüz uyumluluğu var cihazda. En çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi ekran parlaklığı. beş yüz kandela parlaklık var. Evet, şaka gibi tam beş yüz kandela parlaklık koymuşlar. E, renk skalası bir nokta altı milyar. S R G B renk kartelasının yüzde yüz yirmi dördünü karşılıyor. Yani bu monitörde tam anlamıyla şöyle, e, bir şey yaşıyorsunuz. Mesela şimdi PlayStation beş konsol burada açık. Ben bağladım, biraz sonra göstereceğim sizlere.
Ben e, bu monitörle YouTube ve Netflix'e sardım. Yani inanılmaz, pardon Disney ve Netflix'e sardım. İnanılmaz film izleniyor ya. Böyle bir şey yok. O kadar yüksek dinamik kontrast oranı var ki e, ve dört K olmasıyla beraber I P S panel ayrıca çok iyi renkler alıyorsunuz. Ve monitörümüzde hoparlör de var ayrıca. Yani televizyon olarak da film izleme noktasında gerçekten büyük keyif veriyor. Ayrıca rekabetçi oyunlarda test ettim. Burada e, Modern Warfare var, Warzone var, Rainbow Six Siege var. Bunlar dört K'da yüz yirmi hertz uyumlu oyunlar PlayStation beşte. Bu oyunlarda oynadım. Performansına hayran kaldım. E, bu gibi paneller genelde diğer firmalar da yapıyor. dört K, e, yüz kırk dört hertz olarak çok var mı bilmiyorum ama Full H D ya da iki K olarak otuz iki inç oyuncu monitörleri diğer markaların da var ama makina donanımsal olarak bu kadar özelliklere sahip değil. Bu kadar dolu bir makine çıkartamıyorlar. Şimdi burada hem FreeSync'imizi açabiliyoruz hem düşük giriş gecikmesi var. beş yüz nit rat parlaklık var. Ee, burada bir nokta altı milyar renk var. Ee, renk kartelasının yüzde yüz yirmi dördünü karşılıyor. Display H D R dört yüz çok önemli bir özellik. Bu özellik sayesinde çok daha canlı ve gerçek renkler elde edebiliyoruz. Yüzeysel olarak şu anlık aktaracaklarım bu kadar olacak. İsterseniz monitörü bir canlı canlı görüntüleyelim. PlayStation beş üzerinde ayarlarına bir bakalım. Neler yapabiliyor, bize neler verebiliyor, onları yakından bir inceleyelim. Evet, şu an monitörden sizlere görüntü yansıtıyorum. O kadar ki geçen gün monitörde bir şey denedim. Çok güzel bir manzara açtım. E, o manzarada da fotoğraf çekmek için bir açı var. Bir ürünü önüne tuttum ve fotoğrafını çektim. Sanki o ürünü orada çekmişsin gibi bir e, hava verdi ve hiç belli etmiyor. E, paneli gerçekten çok beğendim. otuz iki inç monitörlerde genelde bu kadar dolu bir makine daha önce hiç görmemiştim. Şimdi burada hemen bir ayarlara gelelim. Bakalım neleri destekliyor, neler yapabiliyor makinamız. Evet, hemen görmüş olduğumuz gibi iki bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmışta yani dört K'da V R R ile beraber yüz yirmi hertz desteği direkt var. Ee, çok e, iyi bir özellik bu bizler için. Hemen buradan geri çıkalım. Ee, gelelim. Buradan otomatik olarak açabiliyoruz. Bakın bu önemli bir özelliktir. Birçok oyuncu monitöründe bunu açamazsınız. Sadece O L E D T V'lerde bu aktif olabiliyor. Ve Asus'un dört K yüz kırk dört hertzlik yirmi yedi inçlik bir oyuncu monitörü var. Ben videosunu yapmıştım. Onda aktif oluyor. Ve Sony'nin kendi ürettiği, Türkiye'de hala satılmayan oyuncu monitöründe aktif oluyor. Düşük giriş gecikmesi modu. E, bu modu açtığınızda otomatik olarak, e, ekranla beraber konsol iyi bir iletişim kurabiliyor ve, e, çok düşük, e, gecikmeler sağlayarak Görüntüyü bizlere aktarabiliyor. Bunu otomatik yapabiliyoruz. Bu çok önemli bir ayrıntı. V R R'ı yine açabiliyoruz. Bu, e, PlayStation'ımız bir grafiksel görüntü verdiğinde bu görüntüyü ekrana gelen monitörle eş zamanlı olarak, e, senkron ediyor ve hiçbir şekilde yırtılmamasını sağlıyor. Mesela konsolun grafik işlemcisi görüntüyü işlediği anda monitör de onunla aynı anda yansıttığından dolayı ekrandaki objeler yırtılmıyor. Yırtılmadığı için, e, cam gibi görüntü alıyoruz. Yağ gibi o kayan efektleri alıyoruz. Hele hareketli oyunlarda, hele ki ani dönüşlerde, e, objeleri çok daha rahat seçebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli özellikler. Ayrıca H D R aktif olarak buradan kullanabiliyoruz. Ama, e, cihazımızda dinamik H D R olduğu için, e, Display H D R dört yüz olduğu için affedersiniz. Onu zaten içerisinden açabiliyoruz. Burayı ekstra açmanıza gerek kalmıyor. Display H D R dört yüz ile beraber monitör kendisi görüntü işleyerek bize çok daha iyi veriyor. Standart H D R'ı buradan açtığımız zaman görüntü çok da, e, iyi olmaz ve bu giriş gecikmesi ekler. Bunu, bunu o yüzden kapalı tutmamız şu an için daha sağlıklı. Tabii rekabetçi oyunlarda bu şekilde. Ama hikaye tabanlı oyunlarda tabii ki de aktif edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çözünürlük frekansı görmüş olduğunuz gibi tümü açık. Yani bu PlayStation konsoluyla tam uyumlu otuz iki inçlik ve çok dolu bir oyuncu monitörü. Bütçeniz dahilinde kesinlikle düşünebilirsiniz. Fiyatı şu an ortalama yirmi beş bin T L bandında. E, bu kadar dolu olmasıyla beraber taşımış olduğu özelliklerle birlikte günümüzün ekonomik şartlarını değerlendirirsek neden olmasın? E, gerçekten fazlasıyla o parayı hakkını veriyor. Giriş yaptığım zaman zaten görüyorsunuz size renkler çok dolu. Bu monitörde kontrast oranı da oldukça yüksek. Tam olarak aklıma şu an gelmedi ne olduğu. Açıklama kısmına bırakacağım linkten web sayfasından teknik özelliklerine daha detaylı bakabilirsiniz. Ama parlaklık olayının beş yüz kandela olması gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu parlaklıktan dolayı çok canlı bir, e, görüntü alabiliyorsunuz. Ayrıca bir milyar renk kullanıyor olması ve renk kartelasının da yüzde yüzde yüz yirmi dördünü karşılıyor olması önemli. Display H D R dört yüz ile beraber gerçekten önemli bir, e, etki bırakıyor kullanıcının gözünde. Tabii H D M I iki nokta bir ile beraber kırk sekiz gigabit saniyede görüntü aktarım var, band genişliği. Dolu dolu oynuyorsunuz yani. Biraz oyun oynayıp sizlere bir de oynanış videosu göstermek istiyorum. Monitörün teknik özelliklerini biraz anlattım, deneyimlerimi paylaştım. Biraz da oynamak istiyorum. Sizin de buradan gözlemlemenizi istiyorum. Kasa tasarımı olarak da oldukça şık bir monitör. Açık konuşmak gerekirse gayet güzel bir şekilde yerleştirmişler.
Sade ve ağırlığı olan bir yapısı var. Bana sorarsanız otuz iki inç bir monitörde olabileceği kadar bence tasarım yapmışlar. Zaten bu gibi monitörlerin genelde ayak yapısı çok önemli oluyor. Masada hem çok yer kaplamıyor hem de sağlam duruyor. Arka gövde ayağı da oldukça sağlam. Monitörü kaldırırken zaten bayağı zorlanabilirsiniz. Ayrıca monitörün üzerinde birçok da giriş mevcut. E, bu girişler sayesinde e, telefon şarjı, kulaklığınızı şarj etme gibi e, U S B'lerini de kullanabilirsiniz. DisplayPort girişi de var. Genel olarak özellikler bu şekilde. Biraz oynayalım. Bir de siz oynanışını görün isterseniz. Şu an FreeSync'i aktif ettim. Düşük giriş gecikmesi modunu aktif ettim. Monitörün hoparlörünü aktif ettim. Mesela burada bakın arkadaşlar, dönüşler son derece net ve yırtılmadan sağlanıyor. Bir anda dönüş yapacağım mesela. İşte bakın bu FreeSync düşük giriş gecikmesinin özellikleri. En önemlisi tabii FreeSync uyumluluğu. Büyük bir ekran olmasına rağmen hiçbir şekilde yırtılma yok. Görüntü eş zamanlı olarak önünüze gelmekte. Bu gerçekten önemli bir özellik. Başka bir oyunda daha bakalım isterseniz. Dönüşlerim ve ani tepkilerimde FreeSync'in vermiş olduğu özellik sayesinde düşük giriş gecikmesiyle beraber mesela gidelim bir anda döndüğümde bakın hedefin görüntünün gelme süresi bir M S ve hareketlerde, şu dönmelerde, grafiklerde hiçbir şekilde yırtılma söz konusu değil. Ayrıca H D M I iki nokta bir ile beraber FreeSync kullandığımız için oynarken de oyun görüş alanını fulllediğimiz için eğiminiz de sekmez. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle düz ateş edebilirsiniz. FreeSync uyumlu oyuncu monitörlerinde ekran yırtılması önlendiği için ateşli oyunlarda eğiminiz çok sekmez arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alelade bir şekilde normal stok bir kolla oynuyorum. Özel bir kol da kullanmıyorum. Eğiminizin sekmemesini de sağlar bu özellik. Çünkü ekranın yırtılmasını önlüyor.
Monitörümüzün menüsü bu. Yalnız burada bir şey söylemem lazım. Ben bunda çok zorlandım. Mesela FreeSync'i açacağız değil mi? Adaptive G-Sync'i. Buraya geldiğimizde üzerine gelip arkadaki analoğa tıkladığımızda olmuyor. Bakın tıkladığımda seçmiyor. Sağa doğru yine gitmem lazım. Yani menülerde geçiş için buraya geldim. Analogdan sağ yapıyorum. Tekrar analogdan sağ yapıyorum. Kapalı yapacaksam yine sağ yapıyorum. Açık yapacaksam analogdan yine sağ yapıyorum. Yani üstüne tıklama komutuyla çalışmıyor. Bunu ek olarak söylemek istiyorum. E, hareket bulanıklığını buradan kapatıp açabiliyoruz bir milisaniye. FreeSync buradan açılıyor. E, ben FreeSync'i açtığım için M P R T seviyesine dokunamıyorum. Hareket bulanıklığını M P R T seviyesine dokunman için FreeSync'i kapatman lazım. Nişangahlar burada Corsair özelliğimiz var. Düşük giriş gecikmesi modu açık, bu şekilde açabiliyorsunuz. E, smart düzenlemeler burada. Tekrar düşük giriş gecikmesi modunu buradan menüden açabiliyoruz. Buradan girişlere bakabiliyoruz. İki tane H D M I bir portu var. Gerçekten bu güzel. Yani masraftan kaçmamışlar. Bu makine için gerçekten güzel parçalar harcamışlar. H D M I hertzlerimizi burada gösteriyor. İkisi de yüz yirmi hertz destekli. Burada modlarımız var. E, R T S, yarış, oyun. Bu arada Türkçe görmüş olduğunuz gibi bu da güzel bir ayrıntı. Kontrast ve parlaklık ve gama ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Ayrıca ekranda iki tane cihaz kullanabiliyorsunuz. Atıyorum iki tane aynı anda cihazın görüntüsünü ekranda alabiliyorsunuz bu özelliği açtığınız zaman. Buradan ses açabiliyorsunuz. Renk ayarları, dil ayarları de buradan bakabiliyorsunuz. Kullanım paneli de bence oldukça güzel ve Türkçe olması büyük bir avantaj.
Evet, monitörümüzün genel olarak özellikleri bu şekilde. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu monitörü almak isteyen biri olduğunda, araştırdığında bu videoyu görür ve ona az da olsa yardımcı olabilmişizdir. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.